Hatay'ın Arsuz ilçesinde otomobilin çarptığı Yaren ile Eren Altun kardeşler, yaşamını yitirdi. Yaren ve Eren Altun'un, Arsuz Belediyesi AK Partili Meclis Üyesi Mehmet Altun'un çocukları olduğu belirtildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İskenderun Arsuz yolu Madenli Balıkçı Barınağı kavşağında dün gece, yolun karşısına geçmeye çalışan Yaren ve Eren Altun kardeşlere 1000. 500. yönetimindeki 31 TC 784 plakalı otomobil çarptı. Kazada, iki kardeş yaralandı. İhbar üzerine kaza yerine, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İlk müdahaleleri kaza yerinde yapılan yaralılar, çağrılan ambulansla hastaneye kaldırıldı ancak kardeşler, doktorların tüm çabasına karşın kurtarılamadı. Yaren ve Eren Altun'un, Arsuz Belediyesi AK Partili Meclis Üyesi Mehmet Altun'un çocukları olduğu belirtildi. Kazayı haber alan çocukların yakınları ile Kaymakam Musa Sarı ve Emniyet Müdürü Dinsever Kalkan hastaneye geldi. Kaza kurbanı kardeşler yan yana toprağa verildi. Hatay'da bir otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybeden Yaren ve Eren Altun kardeşler gözyaşları arasında son yolculuklarına uğurlandı. Baba Mehmet Altun, çocuklarının tabutunu taşırken gözyaşlarını tutamadı, anne Sezin Altun ise çocuklarının mezarı başında ağıtlar yaktı. Çok sayıda kişinin katıldığı törende önce Yaren'in cenaze namazı kılındı, ardından Eren'in. Baba Mehmet Altun, çocuklarının tabutunu taşırken metanetini korumaya çalıştı ancak gözyaşları hiç durmadı. Anne Sezin Altun ise çocuklarının mezarı başında ağıtlar yaktı. Gözyaşlarının adeta sel olduğu feryatların yükseldiği cenaze töreninin ardından iki kardeş yan yana toprağa verildi. AK Parti Arsuz Belediye Meclis Üyesi Mehmet Altun'un çocuklarına Allah'tan rahmet, acılı ailesine de başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.